400'den devam edeceğiz. Bu vermeye başladım mı verir. Öyle bir özelliği var bu oyunun. Üst üste gidersek buluruz bunda. Bu çok ağır ya, şakaydı. Müslüm Baba dinleme ben Türkiye hepsinden güzel demiş. Bütün müziklere saygım var. Hepsini dinlemeye çalışıyorum. Ama 10 saniye falan bazılarını. Ama onlara da saygım var gene de. Geçen YouTube'da Ela'ya dedim küçük oyuncular pazartesi sabahıyla çarşamba şansı demiştim, onu söylüyor Ela. Ha anladım. Öyle bir şey mi varmış ya? Totem işte. Erkancığım bu arada şakalarım için alınmadın değil mi kardeşim benim? Seni seviyorum ha. Çok güzel kankam, ne yaptın sen? Oha! Lan! Oğlum ne yaptın? Kanka oyuna... <laughs> Oğlum ne yaptın oyun? Kanka bunu hiç beklemiyordum. Oha lan 5000x işte neredeyse. <laughs> Abi çok sevinçliyim şu anda. Lan 5000x neredeyse. İnanılmaz bir şey. Kanka ne oluyor? <laughs> Ya oğlum bu ne? Böyle bir şey asla beklemiyordum. Bu ne oğlum? Anlayamadım bir ne olduğunu anlayamadım ilk başta. 16.260 TL tek spinde. Adamsın bu oyun. Of. Five Lines'a bak sen aslanım benim. Oğlum bu neydi ya? İnanılmaz. 16.273 400 lira satın alım ama kral seni anlıyorum ha yavaş yavaş. Bu 400. Bu senin bu 400 takıntılığını şimdi anladım ben kral, evet. Ya birkaç oyundur fark ediyorum bunu. Bu 400 TL'de gerçekten iş var. Oğlum bu ne ya? 16.273 nedir ya? 4000x verdi lan. İnanılmaz bir şey. Harbiden haklısın kral. Yemin ediyorum seni ayakta alkışlıyorum. Tebrik ettim seni gerçekten. Kanka böyle bir şey olamaz lan. 16.200'ü nasıl verdin tek seferde? 3000 4000 alsak vermez bu paraları. Zorla uğraştırır bizi sabahlara kadar. Wow. Adamsın bu oyun. Oğlum böyle bir ödeme ben hayatımda hiç görmedim. Çünkü hiç oynamam ki 400'de yani. İyi ki bir başlangıç yapalım dedik ha. Al bir 400 daha gel bakayım. Belki arkasından bir de 5000x gelir.
Papel kaybetsin diye sessiz sessiz seyrettim dedim. Maşallah yakışır kardeşim. Bol kazançlar kardeşim. Eyvallah Matrix, çok teşekkürler. Abi inanılmazsın ya. Five Lines neler yapıyorsun sen bize kardeşim. Aslanım benim. Adamsın adam adam. Adam. Ben bundan sonra 400'ün üstüne çıkmam, söyleyeyim size. Kaydı sonra izleriz arkadaşlar. Herkes izledi zaten. Dur bakalım, belki devam vardır ya. Tabii 400x 4000x beklemiyorum bir tur daha ama. Yuh be oyun. Oğlum şunu bana var ya 2000 satın alımlarla 3000 satın alımlarla yapmazsın. Gittin 400'e yaptın ya, helal olsun sana ha. Bir değil iki kez fondip yapıyorum böyle ödemeye demiş Cem. <laughs> Bak bak buraya mavi gelse bir tur daha alacağız aynısından. Bol şans bro, bu hafta güzel bir toto yapalım. Yapalım arkadaşlar. Zaten bahis paylaşım, güzel bir paylaşanların ben mutlaka bahislerine katılıyorum dostlar. O bilginiz olsun yani. Ara ara mutlaka sizin bahislerinizi oynarım. 3-4 arkadaşın oynadık bu zamana kadar. Güzel bahis paylaşın yeter ki, iddia sayfasını onun için kurduk. Abi kaçalım buradan ya. 400 Madame Destiny ne diyorsunuz şimdi? Küfür edeceksiniz bana bu bakiyeyle 400-400 oynuyorum diye ama eğlencesine geldik. Ne dedik abi? Bonus hunt videosu için para topluyoruz dedik yani. Bir 50 bin falan yaparsak buraya çok güzel bir bonus hunt çıkartırız diye söyledik. E iyi, yarısını aldık. 4000x ben daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Hot Fiesta ya. İçimden bu geldi şu anda. Evet arkadaşlar, bu kazanca bir like alınır ya. Gerçekten like'lar az kalmış. 4000x gösterdik size şurada canlı yayında. Ona bile like gelmedi. Ayıp be. Vallahi ayıp. Şimdi 500 alacağım. <laughs> İnanılmaz bir şey ya gerçekten. Bir de Hot Fiesta'dan alıyormuşuz 4000x. Hatırlayın ilk eli şeyin de kötü geçmişti yani. İlk el aldık bomboş arkadaşlar. İkinci elde 530 lira verdi. Üçüncü elde de vereceğini verdi yani. 4000x verdi, daha ne versin? Evet kral, senin taktikler açığa çıktı bu arada. Ben sana söyleyeyim. Bundan sonra herkes 400-400 oynar, sana 5000x bırakmayacağız. Özellikle ben 20.000 atıp atıp 400-400 alacağım bütün oyunlardan bundan sonra. Madama da geçeriz. Madama da geçeriz. 400 TL ondan da alacağım Matrix senin için. Bugün oynayacağız ya. Bir sürü oyundan alırız bugün. Hiç merak etmeyin. Hepsine gireceğim tek tek. Garip garip ne varsa oynayacağız.
Şey de yaparız. Bir iki tane belki de bonus hunt oyunu da aradan çıkartmaya çalışırız böyle. Güzel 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 çevirerek. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz siz de. Selam yazarak chat'e katılabilirsiniz. Bir yazın bakalım kimler buradaymış. Bizi ilk defa takip eden arkadaşlarımız. Hiç çekinmenize gerek yok. Sohbet edelim, muhabbet edelim. Güzel bir kanalız yani. Sohbet muhabbet için buradayız arkadaşlar. Geliyorsunuz, geliyorsunuz, gidiyorsunuz bak bazılarınız. Biliyorum. Önce şoku atlatalım, like gelir sana helalinden demiş. Harbiden şok oldum ben de ama. Abi büyük bir ödeme olduğunu gördüm. Ekrana bakıyordum bir de, tamam mı? Hani yorumlara baktım, ekrana döndüm. Aa bir şey geldi falan. Oha moha derken baktım ki 4000x'e doğru gidiyor. 16.000 ödeme abi inanılmaz bir şey ya. 400 liraya. İnanılmaz bir şey yani. Bundan sonra kendi Big Win videolarımı kendim çıkartacağım arkadaşlar. Bir 500 daha değil. İlk Five Lines Megaways'in de ilk elinde böyle yapmıştım. Marul Kafa hoş geldin. Hatırlayamadım be. Eskilerden misin yoksa? Hamza da bak bize selam vermiş. Çok teşekkürler Hamza, hoş geldin. Marivana bol şanslar kardeşim. Eyvallah kankam. Sağ olasın. Bir kupon daha yap da bu hafta sonunda. Güzel maç varsa oynayalım seninle Marivana. Peki. Bak beğeni 61'de kalmış. Trabzonlulara selam olsun buradan. İyi iyi. Günü 4000x'le başlamak var ya, efsaneydi benim için. Harbiden helal olsun. Gerçekten 400 TL'ye bu parayı atabiliyorsa oyunlar. İyi ki pragmatiğe geçmişiz. İyi ki kalıcı olmamışız EGT'de bugün yani. Yoksa hayatta aklıma gelmezdi oyun. Okumadın değil mi yazdım? Yok görmedim vallahi kral. Bakayım. Sen benim başıma bela mısın? Ben yeni taktikler bulup bir daha da söylemem demiş. <laughs> Tamam 400 TL veriyormuş. <laughs> Yok be kral, denk gelmiştir o tabii ki yani. 400'e de verir, 300'e de verir. Verdi mi veriyor 5000'i de. Büyük bahislere vermiyor. Küçük bahislere vereceğini zaten biliyoruz. İyi. Şunu bir aşağıya koysaydın kızları beşleyecektik burada. Güzel çarpanımız var ama yine fena değil son 200 spin için. Bazen bu kadar az çarpanla da çok güzel şeyler yapıyor derken 4 tane yaptı. Güzel yerlere koyarsa neden olmasın? Buralar güzel yerler değil mesela. Son spinimizi adam gibi ödeme yapacak mısın lütfen? Olabilir, olamaz. Peki. 399 TL. Bir tur daha hakkı var bence bunun. Papel oku. Durmak yok, saplamaya devam kardeş. Uğurlu kelime bu demiş. Ayıp oldu be. Okuduk, okumuş bulunduk biz de. Çok böyle argo şeylere biz gelmiyoruz Burak'cığım. Hoş geldin aramıza. Yenisin herhalde. Burak Odaba. Burak Odaba. İlk defa okuyorum bunu ki yani. Belki de eskisin, bilmiyorum, emin değilim.
Başarı, verim, kendine güven ve memnuniyet gibi. Ses çok açık mı bıraktık? Evet, kısalım peki. Benim sesim duyulmuyordur arada. Gibi özelliklerin hepsine sahip olduğunu varsayarak hareket edip düşün demiş. E peki kanka, kumarda da o kadar ciddi olmaya gerek yok belki ama. Star Bounty'de bu oyunda sürpriz kazançlar veriyor. Benim oyunum o. Murat Aydın her zaman oynadığım oyundur. Papel'in en sevdiği pragmatik oyunu diye sorsan Star Bounty derler. Hatta biz ne diyoruz ona? Petekler. Özbekistan'dan merhabalar demiş Ötkırbek. Hoş geldin dostum aramıza. Buradan da Özbekistan'a selamlar olsun. Bugün kazanmak için doğmuş geldiğinden beri söylüyordum, bir şeyler daha var mı acaba? Bakalım. Yani 4000x'i ben ilk defa gördüm canlı yayında. Hani rekorumuz diyebiliriz. Hiç gelmiyordu. Her zaman hatta şey yapıyoruz biliyorsunuz yani. Dövünüyorduk ya bize denk gelmiyor, bize denk gelmiyor diye. İlk defa denk geldi bugün. Çok mutluyuz yani. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. <laughs> Şimdi Hot Fiesta bildiğiniz gibi böyle çok da enteresan oyunlardan bir tanesi. Sürekli veren oyunlardan bir tanesi değil aslında. Uyuz da etmiştir hepinizi zaman içerisinde. Beni de uyuz ediyor. O yüzden bundan çok büyük beklentilere sahip değilim. Bir tane daha alırım, vermezse de giderim buradan yani net. Yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Selamlar yazarak chat'e katılırsanız çok mutlu oluruz. Tanışalım, kaynaşalım. Sohbet için buradayız, muhabbet için buradayız. Slot bahane, sohbet şahane diyoruz her zaman gibi. Az önce 4000x yakaladık. Yayının sonunda bunların videolarını da paylaşıyoruz. İzlemeyen arkadaşlar mutlaka izlerler. Kaç spin verdi? Bir saniye, 27 spin mi? Ne? Oğlum nasıl verdin 27 spin'i? Nasıl? Bir saniye, nasıl olabilir ya? Hepsini 5 mi verdin? Nasıl oldu oğlum 27 spin? Burada da mı var acaba bir 4000x? Ne diyorsunuz? 27 spin ne oğlum? Oho! Aman tanrım! 5000x bu. Abi bu 5000x. Bu kaçmaz. Bunun 5000x'ten aşağısı yok. Mümkün değil, yok. Mümkün değil. 5000x'ten aşağısı yok bunun. Şuraya bak. <laughs> Abi bu ne? Bu ne oğlum? Lan neler oluyor? <laughs> Oğlum ne oluyor ya? İnanılmaz bir gün ya. Oğlum inanılmaz bir gün. Neler yaşanıyor bugün burada? Aman tanrım. <laughs> Bakalım dur dur. Bakalım sonunu bir görelim gene de dur. Ne olacağı belli olmaz. Saçma sapan bir şey yapar şimdi. Keser meser. Yani şu görüntü 5000x'ten aşağı değil ama göreceğiz. Sonuna kadar bekleyelim.
Ben yaktım sigaramı, yaslandım arkama abi. Siz de aynı şekilde yaslanın bence. İzleyin bunu, keyfini çıkartalım. Bugün değişik bir gün anladım. Başımıza bir iş gelmese bari. Dur. Oğlum neler yaşanıyor bugün ya. İnanılmaz bir şey ya. 4000x'in üstünde 5000x'i mi göreceğiz? Ne yapacağız? Abi 4 tane de 5x'te başlatmazsın. Bak bizi çok büyük umutlandırdın şu anda oyun. Bizi çok büyük umutlandırdın. Saçma sapan bir hareket yapma lütfen. Buranın 5000x'e gitmesi lazım. Oyun saçmalamazsa 5000x abi. Max win. Gerçi 16 spin'e kadar düştük ama. Hala wild bekliyorum bir tane daha düşecek diye. Yok ama. Hadi artık wild'lar be. 5x 5x koymuşsun ne güzel oraya. Devam et. Devam et abicim. 1860 lira yaptı şu ana kadar. 5000'den biraz uzağız ama. Evet güzel. Bravo abicim. Çok güzelsin oyun. Çok güzelsin. Burası sağlam. 900 TL aldık buradan. Güzel. Bir tane daha 5000 koydu. Gideceksin Max'ine. Başka çaren yok abi. Çok süpersin. Devam. Yok. Gene kesti. Oğlum biz bugün ne sevap işledim acaba ben bugün diye düşünüyorum şimdi. Bütün günü düşünüyorum. Ekstra bir sevap ne yaptım acaba diye düşünüyorum. Aklıma bir şey de gelmiyor. Ulan bir dal sigara istedi sabah çocuğun biri. Acaba ona verdiğim sigaradan mı kaynak? Allah razı olsun abi demişti. Ne bileyim acaba o mu? Başka da bir şey gelmiyor aklıma. Bak şu tabloyu yemin ederim 5000x'te bırakmazsan üzülürüz. Tamam gene mutluyum şu an. 3800'de de okeyiz. 7 spin'e de okeyiz. Devamı da gelecek belli ama bunu böyle kesmezsin yani. Ben olsam kesmem. Ben oyun olsam kesmem şahsen. Veririm de veririm. Çok güzelsin be. Nice. 2409 burada. Güzelsin oğlum. Bir tane daha 5x'imizi bulduk. Artık fullleri bekliyoruz. Süper. Olur olur olur. Ne yapalım? Abi inanılmaz ya. Allah'ın başımıza bir iş gelmese bari. <laughs> Gerçekten inanılmaz. Bundan sonra beni 400 lira 300 lira satın alımlarla izleyeceksiniz. Bir 5x daha geldi. 5000x diyordum bak gene.
Çok garip şeyler oluyor. Adam gibi bir sembol bulamadık başa. Ona rağmen ödemelere bak. 2000x ya belli. 2000x'de kesecek bizi. Oyun inanılmazsın ya. Onu başa ilk defa koydu. 5x'i ilk defa başa koyuyor. 2190'da burada. Güzel güzel. Çok iyisin oyun. 11.120. Oğlum ne oluyoruz ya bugün arkadaşlar? Cidden bu ne? Yengemize seni seviyorum mu dedin acaba demiş birisi. Ona her gün söylüyorum. Abi ne yapacağımı bilemedim şu anda. Bu oyunda bir tur daha 500 TL alınır mı acaba ya? 500x dedim ama bak şimdi bak. Bir dakika. Oğlum neler oluyor bize ya arkadaşlar bugün? İki oyunda 2'de 2 gidiyoruz. Çok değişik bir gün değil mi? Yani başlangıçta acaba bize şu bonus hunt parasını çıkart dediğimiz için mi acaba oluyor bunlar? Keramet bekliyor da demiş. Bekliyor, eski günlerini anımsattım bana. Çok teşekkür ederim yavrum benim. Sağ olun be. Valla. 27 spin için para vermedi oyun. Aynı şeyi düşünüyorum ben de ama yani 2200x verdi. Daha ne versin yani? Abi inanılmaz değil mi ya? Kazandığımız paralar, bak bu paraları biz 3K 4K bahis alarak kazanıyoruz normalde. Adam kazandıkça cimrileşiyor aynı ben demiş. Ufak ufak oynayacağız bundan sonra. <laughs> Gideceğiz gideceğiz. Bugün her yerden ufak ufak alacağız galiba. Bugün öyle bir gün mü acaba? Bilmiyorum ki. Şey mesajı mı acaba bu? Aç gözlülük yapmaya gerek yok. Ufak ufak devam et ki aç gözlü değilimdir normalde. Öyle bir karakterim yok ama. Hani yüksek yüksek alma, ufak ufak al, ben sana gene de veririm mesajı mıydı bu acaba? Yayın baştan aşağı video oldu ya bu arada. İnanılmaz değil mi arkadaşlar? Gerçekten şok içerisindeyim bak. Bunca yıldır yayın yaparım, ilk defa bunu gördüm. Yalnız arkadaşlar izleyici sayısı 120, like'ların sayısı 60, yarı yarıya, çok ayıp. Buna da üzülüyorum yani. Şöyle bir yayına da like atmıyorsanız başka hangi yayına like atacaksınız bilmiyorum. Açıkçası bilmiyorum.